Lezzetli Sohbetler yine sokaklarda. Bugün Yeldeğirmeni'ndeyiz efendim. Festival var. Harika lezzetler, güzel mekanlar ve güzel insanlarla sohbete hazır mısınız? O zaman ne yapmanız gerekiyor? Bizi takip etmeniz gerekiyor. Hadi benimle gelin. Lezzetli Sohbetler yine yeni bir günden çok güzel bir festivale katıldık. Güzel güzel mekanlar tanıtmaya, güzel insanlarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda Nihan Hanım'la Tuğba Hanım var. Çok tatlı bir atölyedeyiz. Biraz tanıyacağız. Evet efendim, güzel bir atölyenin içindeyiz. Neler yapıyorsunuz burada, biraz anlatın bize.
Tabii ki merhabalar. Eee, biz atölyemizde sıfırdan, eee, seramik ürünler üretiyoruz. Kendi tasarımımız olan ürünleri üretiyoruz ve tek adet ürün üretiyoruz. Asıl özelliğimiz bu. Yaptığımız ürünlerden bir tane daha yapmıyoruz. Özellikle aydınlatma serimizde buna çok dikkat ediyoruz. Özel bir sipariş olmadığı sürece tek adet ürünler üretmeye devam ediyoruz.
Tuğba Hanım, neden tek adet? Yani bunun özel bir nedeni var mı? Kafamızda sizin tasarladığınız bir şey var mı tek adet ürün?
Şöyle düşünüyoruz aslında, alan kişinin, eee, kendi aldığı ürünle beraber kendini de özel hissetmesini hedefliyoruz. Çünkü aldığı ürün eşsiz ve bir daha istese zaten bizim de aynısını bir daha yapamayacağımız ürünler oluyor. El yapımı seramik ürünlerin tamamı böyle aslında. Bu yüzden biz de bu şekilde bir ilerleme hedefledik. Yaptığımız ürünlerin tek olmasını biz de tercih ediyoruz. Alan kişiler de gayet memnun kalıyorlar bu şekilde olduğunda.
Peki ürünlerinizi neye göre şekillendiriyorsunuz? Yani bugün bu ürünü ortaya çıkartmam gerekiyor, şöyle bir şey yapacağım diye nasıl bir yönlendirme alıyorsunuz?
Eee, yani şöyle söyleyeyim, aslında biz birbirimizden de bağımsız çalışıyoruz. Herkes kendi istediği ürünü yapmaya, eee, dikkat ediyor burada. Ya, biz burada sanatta hislerle ilerlenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve canımız ne istiyorsa, yani belli bir kriter olmuyor burada. Yani bir aydınlatma yapalım ama oturup toplantı yapmıyoruz. Trend nedir? İnsanlar ne ister? Tamamen kendi içimizden gelen ürünleri üretmek istiyoruz.
Müşteri profili. Kimler geliyor buraya? Ee, arkada çok tatlı bir beyefendi var. Onun için bir alan var gördüğüm kadarıyla. Kimlere hitap ediyoruz?
Çocuk workshoplarımız da çok güzel ilerliyor. Çünkü bizim, eee, rengimizden dolayı sırf turuncu olduğumuz için bile gelen var aslında. Her kesimden her türlü insanla çok güzel ilerliyoruz aslında. Belli bir yaş skalamız kesinlikle yok. Her gelenin mutlu olduğu bir atölye olmayı hedefliyorduk. Öyle de gidiyoruz.
Neden bisküvi? Yani ben şimdi e, Bisküvi atölyesi deyince böyle dedim herhalde bisküvilerin olduğu bir yer, bir yere gideceğiz. Çok da tatlı bir ismi var ama nasıl bir esinlenme oldu? İkinize de soracağım.
Evet. Eee, şöyle, biz isim ararken gerçekten herkes olduğu gibi çok zorlandık. Biraz ayırt edilmek istendik açıkçası ama bu kadar da istememiştik aslında. <laughs> Çünkü bisküvi atölyesi olarak da gelen oldu. Çok güzel bisküviler kokuyor diyen de oldu psikolojik olarak ama öyle bir şey yok. E, seramiğin ilk yapım aşaması bisküvi aşama. Yani bir ürünü yaptınız, o ürün kuruyana kadar bisküvi aşamasını piştikten sonra bisküvi pişirimi oluyor, bisküvi aşaması oluyor. O öyle bir isimde gitmek istedik aslında. Hem dikkat çekici oldu hem kafa karıştırıcı oldu. Çok da sevimli oldu ama artık çizgimizi koymuş durumdayız.
Ne kadar zamandır buradasınız Tuğba Hanım ve çocuklara yönelik de bir şey yapıyorsunuz. Aileler geldiğinde burada ne bulabiliyor?
Şöyle, biz, eee, on ayımızı tamamlıyoruz aslında bu ay sonuyla beraber.
Evet, aynen. Şubat ayında açıldı.
Eee, aileler geldiğinde şöyle, çocuklarla iletişimimiz zaten çok keyifli gidiyor aslında bizim. Çünkü çocukları çok seven bir atölyeyiz. Onlar da bizi çok seviyorlar. Hatta derse gelmeseler bile mahalleden bisküvi ablalar diye el sallayıp geçebiliyorlar bile bize. Eee, aileler geldiğinde bize gönül rahatlığıyla çocuklarını emanet edip gidebiliyorlar bile. Çünkü çok keyifli zaman geçiriyorlar, çok güzel şeyler öğreniyorlar. Bu şekilde.
Nihan Hanım ve Tuğba Hanım, gerçekten ikinize de çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı bir şey yapıyorsunuz burada ve sıcak bir ortam arıyorsanız, bir kaçış arıyorsanız mutlaka Yeldeğirmeni'ne gelin efendim diyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.